Teğmenlere ceza için bahane arıyorlar. Milli Savunma Bakanlığı teğmenlerin kılıç çekmesiyle ilgili incelemenin sürdüğünü belirterek kastı ihmali olanlara gereği yapılacak dedi. Yetkililer andın ilk defa doksan dokuzda getirildiğini, iki bin yirmi üçte ise değiştiğini söyledi. Yasakla ilgili açıklama yapmadı. Savaş kılıçla, silahla kazanılır, doğru mu? Geçmişte silah yokken kılıçla böyle dalardı. Hurra! Ya Allah! Ona ya Bismillah. Öyle değil mi efendim? Allahu Ekber. Öyle yapmaz mıydı kılıçla eskiden? Şimdi silah var. Sembolik olarak askerler kılıcını çekiyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyor. O gün herkes ne yapıyor teğmenler? Teğmen olmanın ve yemin etmenin gururu ve şerefiyle bunu yapıyor. Soruşturma açılıyor. Ve devamında Diyanet İşleri Başkanı camide, cumada, hutbede kılıç çekiyor. Vaaz verirken onunla ilgili kimse bir şey demiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ne oluyor? Ne yapacak Diyanet İşleri bak elinde kılıçla birilerinin kafasını mı koparacak? Yapmayacak bunu. E, teğmenler kılıcını çekti. Kalkıp da darbeci mi olacak? Gençlerimize bugün daha Türk Silahlı Kuvvetlerine teğmen olarak başlarken bu kadar baskı kurarsanız Türkiye'nin bekası ve Türkiye'nin bütünlüğü için bunlar yarın savaşacak. Baştan niye bunlara tokat atıyorsunuz? Bir şey yapmamışlar ki. Ne yapmışlar? Evet, bununla ilgili Atatürk'le konuşma yapıyorum. Balbum heykelin yanında dertleniyorum, paylaşıyorum. Bana da giydiriyorlar. İnsanların Atatürk hazımsızlığı ne kadar fazlaymış ya. Ne kadar fazlaymış. Ne istiyorsunuz? Hilafet mi istiyorsunuz? Yani geriye dönüş mü istiyorsunuz? Osmanlı da bizim. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti bizim. Bütün Türk boyları da bizim. Bunu inkar eden var mı ya? Elhamdülillah Müslümanız. Yani kalkıp da gidiyorlar efendim insanlar bir türbenin etrafında görmedikleri, tanımadıkları orada mezarda yatan bir adamdan ondan sonra çocuk istiyorlar, zenginlik istiyorlar. Onları eleştirin. Eleştirecekseniz. Öyle değil mi efendim?